Trabzonluydum galiba. Karadeniz. Eczacıdır aslında. Lise yıllarında başladı.
Çok karma karışık olmuş burası ya.
Olmaz ya olmaz.
Kesmiş galiba.
Kesme.
Pervaneye mi vermiş? Ne yapmış onu? Bilmiyorum, öyle şeyler var.
Kaç onlar?
İşte bunlar 32 mi 34 mü? Ya yoğunlukla biz şu anda Karadeniz endeksli bir çalışmalarımız var. Kayıklarımız gördüğünüz gibi hep hazırlıkları yaptık. Ağ tamiratlarımızı yaptık. Bizler de diyelim ki Yalova'mızda çoğunlukla palamut itibariyle Karadeniz'e gidecek. Karadeniz'de balıkçılık konularına baktığımız zaman palamut bu seneki son 10 yılın en üst düzeyi gibi diyebiliriz. Göstergeler öyle. İnşallah balıkçılarımız iyi bir avcılık yapar. Vatandaşlarımız da bol bol balık yerler. Yaz itibariyle bir vatandaşın balık yiyemez durumda olduğunu ne yazık ki gördük. Kendi üyelerimiz dahi tuttuğu balığı yiyemediler. Çünkü bir kilo istavrit sardalya 100-150 lira yaptığı için balıkçımız da evine götürüp yiyemedi. Satıp para kazanmak derdindeler. İnşallah 1 Eylül itibariyle de bizim Yalova'mızda kooperatif tezgahımızda da satış yapacağız. Yalova halkımıza daha ucuz bir balık ikram edeceğiz Allah'ın izniyle. Sezon deyince yani şu andaki denizde bir gelişmeler var. Yani hiç görmediğimiz balıklar Yalova'da diyelim ki yıllardır biz bir mercan yavruları görmüyorduk. Bu sene yazın bayağı bir mercan yavrusu oldu. İstakoz oldu. Yani balık çeşitlerinde biraz gelişme var. İnşallah bu daha ileriye gidecek. Diyeceğimiz nedir? Marmara Denizi'ni hep beraber bir şekilde kurtarmak için arıtma sistemlerimizi çalıştıralım lütfen. İş adamlarımızdan, değerli belediye başkanlarımızdan bunu mutlaka arz ve talep ediyoruz.
Bayağı bir heyecanlı. Bu sene gidişatlar güzel gözüküyor. Hazırlıklarımızı yapıyoruz.
İnşallah bereketli güzel bir sezon olur. Kazasız belasız tüm balıkçılarımıza aynı dileklerimizi sunuyoruz. Biz ne kadar ucuza mal edersek onlar da o kadar ucuza yerler. Öyle diyorum. Çeşit bol. Bu sene yine çinekop balığı gözüküyor. Lüfer balığı gözüküyor. Geçen seneden kalan bir balık var. Bu Karadeniz'e bayağı çıktı. Palamut bol miktarda gözüküyor. Hamsi biraz ufak ama büyürse <laughs> o da olacak.
Büyük ihtimal Karadeniz, Ağva, Şile, Akçakoca taraflarına düşünüyoruz. Bu sene uzak gideceğiz galiba.
Üç, haydi. Devam. Haydi. Hadi. Devam, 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 devam.